karıştıran Mukadder ve Beyza, son demlerini yaşamaktadırlar, amaçlarına ulaşamayacaklar. Siz de böyle düşünüyorsanız videomuzu beğenip fikirlerinizi yazabilirsiniz. Beyza, son hamlesini oynamaktadır. Foyası meydana çıkınca, Mukadder'in bile onu kapı dışarı edeceğini bilir. Hançer, bir şekilde eline geçen paketi açmak istese de, Cihan ona o fırsatı vermeyecek ve Hançer o acı gerçeği öğrenemeyecektir. Cihan kendi vicdanına söz geçiremeyerek, Hançer'e yaklaşamasa da, Beyza'nın oyununu öğrendikten sonra, annesini ve Beyza'yı asla affetmeyecektir. Diğer taraftan, Melih Sinem'e ne kadar haksızlık yapıldığının farkındadır ve Sinem'i cesaretlendirmek, kararlarından vazgeçmemesi için, yanında olmaya devam edecektir. Sinem Melih'in gidişine üzülecek. Dizi analiz videoları için kanalımıza abone olmayı unutmayın.